Bugün Minecraft oynuyoruz. Bu ikinci serimiz. Böyle bir serimiz olacak. Bunu ancak yüze kadar çıkartabilirim. Sonra da serimizi bitiririz. Şimdi başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Sakın ona bakmayın. Şöyle bir varmış. Onu oynayalım. Biraz uzun sürebilir çünkü benim tablet o kadar iyi değil. Şimdi beklerseniz o hatta yazıları da okuyabilirsiniz. Ben de okuyorum. Ha, güzel. Fikirler güzel biraz. Okuyun. Ha. Başlıyor. Başlıyor. Papağan varmış orada, papağan. Bekle papağan. Seni bulacağım. Bekle. Bekle şimdi. Hmm. Ben daha bu oyunu bile bilmiyorum. Gördünüz mü, oyunu bilmiyorum. Daha yeni başladım çünkü. Oo, çık çık çık. Ya ben o papağan beni çok yoruyor. Ben onunla oynamayacağım. Uuu, burada ses geliyor. Ay, ses yokmuş. Ben her şeyi niye burada yani bilemiyorum. Bu sefer birazcık araştırma yapacağım. Yani biraz şöyle gezerim işte. Geziyorum. Hmm, şimdi şurada bir adam var. Oraya gidelim. Hop geldik. Ya şimdi bu sabah yukarıya çıkmaya inat etmiş. Kadar hızlı değil yani. Oh, çıktım çıktım.
Aa, kırdık arkadaşlar. O zaman kendi evimizi yapacağız. Nasıl beni korudu? Peki papa. Kendi evimizi. İlk önce tahtalardan yapmalıyız. Hadi. Çok iyi, çok iyi. Hop. Birazcık odun kırıyoruz. Evimiz de olacak artık bir süründe. Hop. Gel gel. Çok iyi. Demek ki yukarı çık. Ancak bu kadar toplayalım. Lütfen. Bana acı. Bana acı, bak bir şey yapıyorum ben. <laughs> Beni bırak. Köpeğe inat yalan söyleyip kaçacağım şimdi. <laughs> Ha, burada da varmış. Yazıları evimizi bitirmeliyiz. Hop. Çok toplayacağız daha. Oo. Oo. Biraz daha topluyoruz. Ha, burada yok daha. Hepsini kırdık bunun. <gasps> Gece oldu arkadaşlar. Çok tehlikeliyiz. Ama hayatta kalmalıyız. Hadi toplayalım. Ha şöyle. Yukarıya bakarak biraz odun kıralım. Oo, çok iyi.
Efendim.
Oldu mu sence ya?
Olmuştur olmuştur, al, çok oldu.
Ah, olmadı. Onu alamıyoruz. Şimdi daha fazla alsak da şu kadar yeter mi? En azından bu gece sığınabileceğimiz yer olmalı. Bir de crafting table'a gidelim. Yok. Şimdi biraz hepsini, tüm ormanlardaki bu ağaçları kıracağız. Ve kendimizi yaşatacağız. Bu biraz uzun sürecek arkadaşlar. Onun için biraz odun kırıyorum. Böyle çok güzel. Hop. Yetebilecek kadar. Oh, getirdim. Sanırım bu son kırış. Tamamen kırdık artık bu ağacın. Aa, sopa çıktı. Aa, sopa çıktı. Heh. Sopa çıktı. Aa, kafadan bir şeyler var. Kafamı biraz aç. Oh, çok iyi. Kafamı açtık sonunda. Bak, kafamda hala şeyler var. Çıkın. Hiçbir şey aldırmıyorsunuz. Heh. otuz tane aldık en azından. Çok iyi sopa çıktı bir de. Evet arkadaşlar. Bu mod çok iyi. Alıyoruz. otuz üç tane oldu artık. Ha, karpuz. Karpuz. Arkadaşlar. Karpuz. Oh, yedik. Karpuz bulduk arkadaşlar. Bu yemeklerimiz. Hadi biraz. Çık daha kıralım.
Bak, çık şimdi ve bir odunumuzu bunu da kıralım. Kıralım. Ay dur. Heh. Şu odunlar çok önemli benim için. E yapmak için ormandaki tüm uygun alanları ve bunları kırmam lazım. Ha, böyle yapıyoruz. Birazdan bitmiş olur. Heh, burayı da bitirdik. Oh. Karnım acıkırsa bunlardan yerim ancak. Oraya atlamam ben. Gidiyorum. Şimdi bir yerden ağaç bulalım. Aa, ağaç bulduk arkadaş. Çok iyi. Bu farklı ağaç türü. Normal ağaç yani. Şu ağacı da kıralım. Ya nerede? Heh. kırk oldu, kırk. Ay. kırk olmadı. Çok iyi. Ancak gece bunlarla geçirelim. O sefer farklı şeyler yapalım arkadaşlar. Mesela şunlardan biraz kıralım. Up. Şimdi ben burada alalım. Ve biraz bloklar. Biz bunu yapabilir miyiz? Maden bura maden. Wow! Ben oraya gitmem. Karpuzları kıracağım. Wow, wow. Karpuzlar geçince to çoğalıyor. Karpuz. Wow! Çok severim karpuz.
Hadi şunlardan kıralım. Ay kırmayalım. Çok uzun sürür belki. Arkadaşlar biz videoyu sizce bitirelim mi? Yoksa devam mı edelim? Neyse arkadaşlar, şimdi karpuz dilimlerini alacağız. Diğerki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Bir de gelecek video iyi.